25 Ağustos 2024 Pazar. Neredeyiz dostlar? Tarihi Ulus Hali. Evet bakalım Tarihi Ulus mişti ve neler yapılmış göreceğiz.
Buyurun efendim, badem şeker ikram ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, hale geldiğinizde zeytinli, peynirli olmazsa olmazlar. Pastaydı, lokumdu. Yani insanın zaten gözü gönlü doyuyor. Belediyemiz de tabi burayı restore etmişti. Kapandı üstü. Yağmur yaş almıyor. Sakatatçıydı. Yani herkese, her bütçeye uygun ürünler var. Hayırlı işler olsun. Baharatlarımız. Yine market. Tabi billuri olmazsa olmaz züccacıye. Evet. Taze süt fındık. 60 TL kilosu. Nektar 25 lira. Mürdümerik 25. Yalova yaz elması 25 lira. Bursa şeftalimiz var. Çok güzel 25 lira. Harika. Şuna bak, İzmir üzümümüz harika. 40 lira. Harika vallahi. Gevrek Antep karası. Yine Antep'in büyük üzümü. Kızılcık 50 lira. Fiyatlar işte haldeki. Kabak 20 lira. Salatalımız, domatesimiz. Ve yine burada domates 15'e de var, 20'ye de var, 25'e de var. 15 liralık domates, yumurta domates. Biberlerimiz. Burada yine 20'ye de hayırlı kolay gelsin. Aa, Hatay'ın acı biberi işte. Sarımsak 200'e, 100'e, 150'ye sarımsak Taşköprü. Taşköprü'de ne kadar sarımsak üretiliyor? Gerçekten Taşköprü mü? Ben bilmem. Onu bilen bilir yani. Yani bakın burada keçemen üzümü 180 lira. Mısırcımız, mısırların güzelliğine bakın, eline sağlık. Yine yemeklik Çankırı kaya tuzumuz. Ve kilosu 15 lira. Şey de var yani. Büyük yemek istiyor. Elma yine yaz misket elma 25 lira. Mandalin var. 35 lira mandalin. Salatalık 35. Yeşilliklerimiz. Evet. En taze balığı Ankaralı yermiş. Somon, Karadeniz somonu maşallah. Bereketli olsun. 150 lira. Artık sezon açılıyor. Karadeniz somonu 140 lira. Norveç somonu 250. Deniz çuprası 180, köy alabalık 150. Deniz levrek 200. Yani her çeşit karides. Balıklarımıza bak. Maşallah.
İkram ederiz. Sen ne istiyorsun kardeşine söyle.
Munzur alabalık. Tunceli Munzur'dan gelen alabalık. Palamut tane 50 lira, palamutlar gelmeye başlamış. Güzel de görülüyor. Çok güzel.
Çupra 220, levrek 220, olta levrek 265, alabalık günlük 120, mısırcımız. Yok yok maşallah, bereketli olsun. Cenab-ı Allah vermiş, şükretmek gerekiyor. Evet, yine halimizin ulus tarafına çıkışı. Bakın gün kurusu 314 lira. Sarı olanı şekerpare diye bahsedilen 174 lira. Dağ inciri Aydın'ın 440 yeni. Hurma çeşit çeşit ürünler farklı farklı. Ve burada yine rengarenk çeşit çeşit zeytin, maşallah bereketli olsun. Her çeşit zeytin var. Yani şuna bakın. Ve karşınızda ekmekçiler, baharatçılarımız ve burada da meşhur sokak lezzeti kokoreçimiz. Maşallah bereketli olsun. Ay işte ustaların ustası, bu ses yetiyor be. Eline sağlık.
Abi bu arkadaşı çekme, aranması var.
<laughs> Elinize sağlık. Evet. Burada sokak lezzetlerini, kokoreçimiz burada geliyorsunuz. Tabii köfte, ekmek, hamsi, tava, palamut, her türlü bakın rengarenk. Eline sağlık amcaoğlu.
Afiyet olsun efendim.
Harika, şuna bakın. Gelip burada gönül rahat içerisinde yiyebilirsiniz dostlar.
Afiyet olsun abi.
Emekler nasıl buram buram kokuyor. Gözünüz önünde pişiyor. Nerede ne piştiğini görmüyorsunuz ama burada görüyorsunuz. Gençler elinize sağlık. Evet, evet. Ankara Ulusal girişinde güzel bir işletme. Bakın. Çinok Kokoreç, gelip burada damak tadına yiyebilirsiniz. Söyle bir şeyler o zaman. <laughs> İşte Ankara Ulusali'nde kısa bir yolculuk. Tarih Ulusali. Dili olsa da konuşsa böyle işte. Diyor ya simitçi, kahveci, gazocu, Şinanay'da yavrum Şinanay. Evet, şarküteriler, balıkçılarımız. Buram buram tarih her taraf. Olmazsa olmaz ekmek. Şuna bak. Trabzon'un, Kastamonu'nun, Tokat'ın, Sivas'ın ekmekleri meşhur. Ellerine emeklerine hepsi benim. Birbirinden güzel. Ambalajı.
3 tane 100 lira dayı.
Şey, aha. Şuna bak ne kadar güzel. Yulaflısı, keteniz, tam buğday. <laughs> Ellerinize emeğinize sağlık. Şuna bak. Mükemmel lezzetler. Sarımsak bugünlerde turşulu. Evet, baharatçılarımız. Yani baharat şey olanlar buradan gelip gönül rahatlığı içerisinde baharatlarını buradan alabilirler, doğal ürünlerini.
Bak onu getir ağzını.
Evet, baharatçılar. Ulus Ankara.
Kutuya koyalım diye dedik de.
Hal Anafartaların yanı başında, Vakıf Sulağı'nın karşısında, Ulus heykelinin hemen üst tarafında, Hacı Bayram'ın hemen altında çarşı.
Ve çarşıya geldiğinizde tabi bakın sarımsağı var. Diğer tarafta 100-150'ye var ama bu sarımsak başka bir sarımsak. 250 lira. Şuna bakın baharatlara. Pul biber, işte Kayseri'nin Osmanlı karışık baharatı. Farklı farklı. Ülkemiz o kadar çeşitli ki şuna bakın rengarenk. Yani baharatı ülkemizin kültürünü, geleneklerini, görenekleri Osmanlı'dan İpek yolundan gelen hatıraları artık ne yaşanmış tarihi gösteriyor. Evet, şurada bamya, kurular vesaire şeyler. Ve buraya da güzel bir oturma alanı yapmışlar. Hadi bakalım şimdi mola zamanı. Çaylar şirketten. Burası da güzel Ulus Hali'nin karşısında, Baharatçılar Çarşısı'nda mola yeri.